Evet. Geliyorum ses. Webcam'lerde. Webcam'imizi açtık. Browser'ımızı seçtik. Yes. Selam gençler. Ne habersiniz? Oğlum nasıl bir oyundur bu ya GTA? Bitmeyeceğim diye inat etti ya. Evet Ege, bitmedi oyun. Oyunda bug varmış. Zaten sen attın değil mi bana? Tabii sen attın. Bug'ı geçemedik. Bug'ın çözümü yok. Çalışmadı. Evet, bu sefer canlı yapacağım gençler. Evet. Fotoğraf çektin, aman bizimle paylaşma da. Gençler. Önceki kartı şimdi sizinle değerlendirmeyeceğim. Aleykümselam Asakura. Şimdi buradan başlayalım. Alt karta bakıyorum kısaca. Early prelimlerde gözüme çarpan. Jimmy Crute'un maçı alacağını düşünüyorum. Jimmy Crute bir tık daha iyi Marcin Prachnio'ya göre. Ryan Spann Lucas Brzezinski maçında Ryan Spann'in alacağını düşünüyorum. Çünkü Lucas Brzezinski'nin 6 mağlubiyeti var. 6'sı da UFC'de bak. 2022'de mağlubiyet, 2023'te 2 mağlubiyet, 2024'te 2 mağlubiyet, bir tane galibiyet ve sonuncusunu da şimdi alacak gibi. O yüzden Ryan Spann'in çok formsuz olduğu için Brzeski'yi söküp takacağını düşünüyorum maçta. Early prelimler böyle. Biliyor muydun? Peki. Keşke tahmin etseydin, MMA eldivenini alırdım bak. Şimdi gelelim alt kartlara. Francisco Prado, Nikolay Veretennikov. Prado'ya bir şans vereceğimi düşünüyorum ben. İçeri girmeyi pek bilemese de çok veteran olsa da rakibini gençliğiyle boğacağını düşünüyorum gençler. Kurvit evet. 10 saat GTA yayını yaptık ondan sonra. Maalesef bitiremedik oyunu. Rezil oldu. Neyse. Bir üstteki maça geliyoruz. Size de sorayım. Tamam. Şuradan hatta kısaca bir şey açayım. Poll. Vettori Allen. Siz ne diyorsunuz burada? Start poll dedim. Vettori mi Allen mı? Bir saate biter, 3,5 saat oldu. Hakikaten öyle oldu. Selam Fahri. Hoş geldin. Oylarınızı verin bakalım. Şimdi Vettori mal. O konuda hemfikiriz. Selam T. İyiyim, sen nasılsın? Yoktun uzun zamandır. Gençler 9 oy var. Kapatıyorum. Oylarınızı verin, kapatıyorum. Vettori çok sorma. Vettori'nin geçmişine bir bakacak olursak kısaca. Neyse hala açık olsun. Şu anda 50-50 Vettori ve Allen eşit gözüküyor. Evet gençler, Vettori'nin Israel Adesanya'yı alamaması o zamandan beri düşüşte bence. Paulo Costa'yı yenerken 214'e 172. Bayağı sert bir maç olmuş. Robert Whittaker'a yenilirken fazla varlık gösterememişti. Evet, Adesanya'yı yenerken, yenmeye çalışırken en azından ileri gidiyordu ama çok fazla dayak yedi gereksiz yere. Çünkü kafası pek çalışmıyor gibi. Jared Cannonier'da bu arada başa baş gördüğünüz gibi darbeler. Başa baş derken 100 vuruşun üstü karşısına rakibe vurmayı başarmış yani bu maçta da. Şurada Dolidze'ye karşı bir galibiyeti var. 2024'te bu maç ayarlanmış, iptal edilmiş ve Dolidze'ye karşı şurada bir mağlubiyeti var. Yakın bir maçtı ama kaybetti. Sakatlıktan çıkmıştı Vettori. Gençler ben ne düşünüyorum biliyor musun? Oynama bana kaldı. Evet, ben Vettori'nin alacağını düşünüyorum. Daha iyi bir dövüşçü olduğunu düşünmüyorum. Ama Vettori'nin şu sebepten alacağını düşünüyorum. Brandon Allen Anthony Hernandez maçını kafamdan çıkartamıyorum gençler. Bu adam süzme bir bal. Kolay kolay böyle konuşmuyorum biliyorsunuz. Ama bu adam bir mal bence. Ben artık bu adama güvenmiyorum. Yanlış yerlerde yanlış tercihler yapıp avantajlı olduğu dövüşü kaybetme konusunda çok acayip bir dünya markası Brandon Allen. Ben Brandon Allen'a güvenmiyorum. Martin Vettori'nin kazanmaya ihtiyacı var. Kendisini ciddiye almaya ihtiyacı var. Ben Hernandez maçındaki o takedown denemesini unutamıyorum. Bak canlı izlemiştik. Hala hatırladıkça öfkeleniyorum. Bu benim için biraz duygusal bir karar ama Vettori'nin Brandon Allen gibi kafası pek çalışmayan bir adamı yenebileceğini düşünüyorum. Umuyorum. Onun için de iyi olacaktır. Brandon Allen'a dediğim gibi güvenmiyorum. Kendisini zor duruma düşüreceğine inanıyorum bu maçta. Vettori alacaktır diyorum. Ama yetenek konusunda Brandon Allen önde. Onu tartışmam. O yüzden Martin Vettori diyorum. Tamam mı?
Göreceğiz bakalım işte nasıl, nerede, kim daha iyi. Ben Vettori'nin allemedim kallemedip üzeceğini düşünüyorum. Şimdi Kyler Phillips, şampuan reklamına çıkan arkadaşımız. Uzun saçlı. Rob Font hatırlatırım. Pedro Munhoz maçını izlememiştim ama Rob Font da kaybedeceğini doğru tahmin etmiştim. Ben Kyler Phillips'e güvenmiyorum ama karşısındaki Vinicius Oliveira'nın Said Nurmagomedov maçını hatırlarsanız bir rounddan daha fazla kondisyonu yok gibi. İyi dövüşemiyor bir rounddan sonra rakibi zorlarsa eğer. Yani sadece bu yüzden bir soru işaretim var ama Vinicius Oliveira'nın ilk roundda ya da ikinci roundda çok uzatmadan bu işi bitirmesini umuyorum. Gelirse helal diyorsun değil mi? Evet. Ya ben biraz duygusal olduğunu söyledim burada. Brandon Allen'a güvenemiyorum. Vettori'nin de alması lazım. Vettori de farkında. Vettori de yabana atılacak bir adam değil. Sert bir adam yani. Brandon Allen'ı taşla sopayla dövebilir gibime geliyor. Kyle Phillips de Vinicius Oliveira maçında da Vinicius Oliveira'nın alacağını düşünüyorum. Vinicius Oliveira'nın ne kadar yetenekli olduğunu biliyorsunuz ama kondisyon sıkıntısı var. Hani biraz kondisyonu da olsa o zaman zaten top 10 diyeceğim adama. Şimdi gelelim anakarta. Anakartta Michael Johnson Zellhuber maçında önce bir rakipleri tanıyalım. Ben orada size bir anket açayım. Michael Johnson ve Zellhuber. Hangisi alacak sizce? Gençler, Michael Johnson'ın kariyeri 2010'a gidiyor. Benim UFC izlemeye başladığım zamana gidiyor. O zamandan bu zamana adam bilfiil her sene dövüşmüş. Tony Ferguson'la dövüşü var adamın, düşün. Ve galibiyeti var. Tony Ferguson'a karşı. Michael Johnson my banana slip. <laughs> Evet. Yakın zamanda ne yapmış diye bakacak olursak 2021 Clay Guida'ya yenilmiş. 2021'de. 2022'de Mullarkey'e yenilmiş. Kazandığı isimler tanınmıyor. 2023'te Ferreira'ya elenmiş, yenilmiş. 2024'te tanımadığımız iki ismi yenmiş. Biraz formda gözüküyor. Değil mi? Ama şu ismi yenmek Daniel Flowers pek bir şey değil gibi. 12'ye 8. Ve bu seneye geliyoruz. Peki Zellhuber'i nereden tanıyoruz? Zellhuber'i hepimiz bir maçtan tanıyoruz. Geçen sene Esteban Ribovics maçından tanıyoruz. Ben Ribovic'in alacağını düşünüyordum o maçta. Zellhuber 3. roundda ne kadar dayanıklı olduğunu gösterdi. Hatırlayın. Neredeyse knockout olacakken müthiş bir defansla maçı çeviriyordu az daha. Uzun da dövüşebiliyor. Daha da önemlisi çirkef de dövüşebiliyor. Kasa tekme, göze parmak, kafes tutma, ne ararsan bu adamda var. Kulak bile ısırabilir. Bilmiyorum.
O konuda çok kazanmak için her şey mübah kafasında gibi hissediyorum Daniel Zellhuber'i. Böyle bir avantajı var. Yetenekli bir adam. Bence kardiyosu daha iyi. Uzun zamandır doğru düzgün bir elit bir rekabet olmayan Michael Johnson'ın yeneceği kanaatindeyim. Zaten siz de öyleymişsiniz. Evet. Dustin Poirier'i yendi. Evet, hatırlıyorum. Michael Johnson öyle bir galibiyeti var. Hatırlıyorum, hatırlıyorum. 2000 kaçtaydı? 2017'de miydi? Bakayım. Justin Gaethje ile dövüşmüş. 2016 o zaman. Evet bak, 2016'da. Khabib'le dövüşmüş. Dayak yemiş ondan falan filan. Zellhuber alacak konusunda hemfikiriz o zaman. Bunu kenara yazıyoruz. Evet Kurvit. Ben de benzettim. Şimdi diğer dövüş gençler. Dan Ige, Patricio Pitbull. Bunu da ben bugün dövüşleri tekrar izledim. Arkadaşların dövüşlerini. Şimdi Dan Ige'nin ne olduğunu biliyoruz. Son bir iki senede Diego Lopez gibi yükselen, çünkü son dakikada bütün dövüşleri kabul eden, ancak Diego Lopez kadar galibiyet alamayan bir arkadaşımız. Bryce Mitchell'a yenilmişti 2023'te. Nate Landwehr, savaşçı arkadaşımız, onu yendi. 2024'te Lerone Murphy'nin cebini geçememişti mesela. Diego Lopez'de de son saniyede falan artık kabul etti. 2 saat kala falan kabul etti maçı. Öyle dövüştü. Andre Fili maçındaki knockout'u görseniz tüyleriniz ürperir. Sean Woods'un maçında hakemin bir tık erken durdurduğunu düşünüyorum ama rakibini bayağı bir yıpratmıştı. Hatta sersemletmişti o vurduğu darbeyle. Eli ağır bir arkadaş. Ve bütün gücünü eline yükleyip Allah ne verdiyse sallamaktan yüksünmüyor. Steve Garcia'yı evet. Ha, onu zaten geçtim. Az önce söyledim. Siz ne diyorsunuz? Ige diyorsunuz. Evet gençler, ben de Ige diyorum. Ige dememin sebebi bu saydığım knockout gücü. Pitbull'dan daha genç. 5 yaş. Pitbull'dan daha uzun. Ige'nin düz vuruşları da var. Bunu yapabiliyor. Pitbull'un daha çok sadece yuvarlak vuruşları, kroşeleri var. Ve Pitbull counter vurmayı seven bir adam. Dan Ige'nin bacağı tekmeleri de fena değil. Bacağa tekme attığın zaman eğer kuvvetli vurmuyorsan, belli bir açıyla vurmuyorsan ortadan sağ direkt yiyebilirsin. Ama Patricio Pitbull o mesafeyi direkte değil de overhand right'la falan kapatmaya çalışırsa Dan Ige'nin yeteri kadar hızlı olacağını düşünüyorum. Ayrıca knockout gücü olarak da kapışacaklardır. Kardiyo olarak Dan Ige daha iyi diye düşünüyorum. Bir bacağı tekme ve boks festivali izleyeceğiz. Patricio Pitbull'un yere almaya çalışacağını ve başaramayacağını düşünüyorum. Güreşte Patricio Pitbull bir tık daha önde gibi diyeceğim. Doğru düzgün UFC tarafında rekoru yok.
Lopez'i zorladı. Lopez maçını zaten neredeyse kazanıyordu Dan Ige. Hatırlayın, 2 saat kala dövüşü kabul etmiş olmasına rağmen başka bir dövüşe hazırlanıyordu birkaç hafta sonrasındaki. Neredeyse Lopez'i sersemletti. 3. roundda geri de dönüyordu. Böyle bir durum da var. Ben son iki maçında biraz hasar almış gördüm. Yüzünde falan izler vardı ama belki o sıradaki idmanlarıyla ilgilidir. Hani biraz hasta, hasta derken yaşlanmaya başlamış gibi gözüküyordu ama yüzündeki darbelerden ötürü öyle hissettim. Patricio Pitbull'a karşı ben galibiyetini bekliyorum Dan Ige'nin. Dan Ige alacak diyorum. Pitbull Yair'le benim tam beklediğim gibi dövüşmüştü. Yair'in kazanacağını söylemiştim. Uzaktan mesafe tutarak Pitbull bir türlü o mesafeyi kapatamadı. Çok round'un sonunda falan kapattı oldu. İlk round'un sonunda yere almıştı hatta, değil mi? Lopez maçı 5 round olsa Ige geliyordu. Evet, aynı fikirdeyim. Şimdi gelelim Kevin Holland, Daniel Rodriguez maçına. Sizi şaşırtacağım. Holland mı? Rodriguez mi? Şimdi Holland'a bir bakalım. Holland son 2 senede iki düzine maç yaptı herhalde, değil mi? 2024. Kevin Holland 2024'te kötü başladı. Michael Venom Page'den dayak yedi. Oleksiejczuk gibi çok kalbur altı bir yeteneği submission'da yendi. Roman Dolidze'ye yenildi ama kaburgası çıktı dedi. Peki, kötü bir sakatlık diyelim. Alttayken Roman Dolidze onun yere almışken. Sonra Reinier de Ridder Allah yarattı demedi. Yerleri Kevin Holland'la süpürdü. Gunnar Nelson maçını neredeyse kaybediyordu. Ben Gunnar Nelson'ın alacağını söylemiştim, hatırlayın. Çünkü Kevin Holland'ın mental olarak pek beğenmiyordum. Şaibeli buluyordum. Sonra Vicente Luque maçında Vicente'nin alacağını söyledim. Kevin Holland o maçı kazandı. Valla yakında değildi. Vicente Luque darbeyi aldıktan sonra kendine gelemedi. Eli ağır bir arkadaş. Özellikle welterweight'te. Ve şimdi Daniel Rodriguez'e geliyoruz. Peki Rodriguez'i nereden biliyoruz? En son Ponzinibbio maçında knockout'la kazanacağını söylemiştim. Bunu bildiğim için mutluyum. Ancak Ponzinibbio da bir kere sersemletti Daniel Rodriguez'i. Alex Morono maçı, Kelvin Gastelum maçı. Bunlar fena maçlar değil. Scrap dediğimiz it dalaşı. İki tarafında birbirine Allah yarattı demeden girdiği maçlar. Şu knockout çok feci, çok güzel bir knockout. Ian Machado geriye oldu. Daniel Rodriguez striking'den biraz anlayan bir arkadaş. Ancak 38 yaşında ve Ponzinibbio maçında da hiç beğenmedim. Biraz genç bir rakibi olsa kesin yenilecek gibi gözüktü gözüme. Karşısında da çok ağır vuran, ileri gidebilen, submission yeteneği de olan bir Kevin Holland var. Ve inanmayacaksınız ama ben Kevin Holland diyorum. Kevin Holland'a bu maçta güveniyorum. Şaşırttım değil mi?
<laughs> Holland dememi bekliyor muydunuz? Kesin Rodri kazanacak. Haydi bakalım. Bana muhalefetler geldi. Costa mı? Kopylov mu? Evet. Costa mı Kopylov mu? Yok, benim öyle demeyeceğimi düşünebilirsiniz. O yüzden şaşırtacağım diye düşündüm. Onu söyledim. Kaldırayım. Start poll. Niye yazmadı bunu? Paul Craig maçın ortasında Paulo Costa'ya guard çekecek. Evet, Paul Craig maça girebilir bir anda. Costa Kopylov zaten co-main şu anda. Costa diyenler var. Şaşırdım. Paulo Costa. Ege görüşürüz. İyi geceler. Gençler, Costa'nın şurada bir şeyine bakalım. İstatistiğine. Costa diyen arkadaşlar. Son 5 maçın 4'ünü mü ne kaybetmişti? Ama aslında onun için bakmak istemiyorum. Şu statına bakacağım Paulo Costa'nın. Paulo Costa'nın son 5 maçın 4'ü değil mi? Evet. Adesanya, Vettori, Whittaker, Sean Strickland. Luke Rockhold'u yendi ama Luke Rockhold'u yaşlanmış bir Luke Rockhold'u kılı kılına yendi. Yoel Romero'dan sonra iflah olmadı Costa. İstatistiklerine baktığımız zaman Paulo Costa'nın takedown averajı 0.36. 0.36. 15 dakikada denediği takedown sayısı. Accuracy %75 ama denemiyor çünkü. Takedown defansı %80. Kopylov'un Costa'yı yere alacağını düşünmüyoruz herhalde. Striking accuracy %58 diyor. Vurduğu kadar yiyor ve bayağı vurup bayağı yiyor. Çok açık dövüşüyor yani. Kopylov'a bakalım. Kopylov'un attığı ve yediği gene birbirine yakın ama Paulo Costa'dan biraz daha az darbe alıyor. Ve defansı daha iyi gözüküyor. Aynı zamanda isabeti de, şurada Costa'yı niye yan yana koymadım? İsabetine baktığımızda Paulo Costa'nın %58 ama ben vuruş kalitesinin Kopylov'da daha iyi olduğunu düşünüyorum. Vuruş kalitesiyle ilgili bir şey diyemiyoruz ama Kopylov 40 yılda bir de olsa takedown almaya çalışıyor.
Bunların UFC'de çok fazla maçı olduğu için artık bu istatistikler bir şeyler ifade ediyor yavaş yavaş diye söylüyorum. Kopylov'un çok iyi bir kickboxer olduğunu biliyoruz. Fiziksel olarak güçlü olan Costa, ancak Kopylov'un son maçlarındaki performansı bana Kopylov'un kazanacağını söylüyor arkadaşlar. Ben öyle hissediyorum. Chris Curtis maçını hatırlayın. Müthiş bir performans. Almeida maçı müthiş bir performans. Hernandez maçı müthiş olmayan bir performans ama unutabiliriz onu. Nihayetinde Paulo Costa da Hernandez gibi dinamik bir dövüşçü değil. Buradaki dövüşlerde hani Soriano biraz daha diğerinden iyi sayarım. Buradaki dövüşlerde Kopylov'da hep bir şeyi gördük. Yumruklar, tekmeler havada uçuşuyor. Bu yüzden de Kopylov'un striking açısından menzili ayarlayabileceği için, yeteneğine güvendiğim için, tekmelerine de güvendiğim için Paulo Costa'yı emekliye bile ayırabileceğini düşünüyorum UFC'den. Aynı yaşlılar ama Kopylov gerçek bir striker ve menzili de çok daha uzun. Ben Kopylov diyorum. Siz de Kopylov diyorsunuz diye düşünüyorum. Evet, %57 Kopylov, %43 Costa diyorlar. Hala Costa'ya güvenen insanlar olması enteresan. Şaşırdım, ben daha büyük bir fark olur diye düşünüyordum. Evet, Hernandez bir de tarz olarak ters geldi Kopylov'a. Puanla Costa diyor mesela Hakkı Karadeniz. Dayanıklı adam. Puana gidebilir belki ama puana giderse daha fazla strike yiyeceğini düşünüyorum ben. O da Kopylov'u gösterir gibi. Asakura da Costa dedi. Argümanınız ne gençler? Söyle, yazabiliyorsanız yazsanıza. Merak ettim. Anketi kapatıyorum. Costa alır ya, tamam ama neden? Yani neye güvenerek, hangi yeteneğine güvenerek diyorsun? Costa vurduğu zaman oturtur. Peki Costa'nın fiziksel olarak daha güçlü olduğunu biliyoruz ama bakalım önceki dövüşlerine. Sean Strickland koyduğu zaman oturtamadı. Whittaker oturtamadı. Bu sene zaten dövüşmedi. Luke Rockhold'u oturtamadı. Yaşlanmış bir Luke Rockhold'u. Martin Vettori hadi dayanıklıydı zaten, dövüşte kaybetti diyelim. Israel Adesanya'yı oturtamadı. Yoel Romero'yu oturtamadı. Uriah Hall'a karşı knockout'u var 2018'de. Johnny Hendricks UFC'de serum kullanma yasaklandıktan sonra bir anda çöktü. Johnny Hendricks maçındaki KO'yu pek saymıyorum çünkü Johnny Hendricks iyi bir dövüşçü değildi o sırada. Oliver Bangus, Garrett McKellen çok iyi başladı, bir 2017 yılı var.
Dayanıklılık konusunda daha dayanıklı olabilir. Düz ikisine de sopayla vursanız Costa daha çok hayatta kalır gibime geliyor. Ancak 2017'den sonra doğru düzgün bir KO görmediğimiz adam, 2018 diyelim hadi, Uriah Hall'da katalım ama Uriah Hall da çok dişsiz, çok yumuşak bir striker'dı, hatırlatalım. O zamandan bu zamana doğru düzgün değil, hiç KO'su yok. Galibiyeti var ama KO'su yok. Kopylov'u bu sefer yakalarsa belki şans olur. Ancak şans olur diye düşünüyorum. Tıpkı Lewis'in Teixeira'yı yakaladığı gibi. O da laf sokmayı bırakmıyorum bir türlü. Yani bu dövüşte Paulo Costa'nın şansını az görüyorum. İhtimal var ama şansı az diyorum. Ben Kopylov diyorum. Whittaker'a bir tane döner tekmesi var. Başka bir koyup oturttu. Aklıma gelmiyor. Evet, o maçı da kaybetti değil mi Whittaker maçını? Tabii onu da kaybetmişti. Costa'nın hooklarla geldiği yerde Kopylov ortadan düz strike'larla delecek zaten. Adam seviyor düz vurmayı. İki nokta arası en kısa mesafe düzdür diyor. Gelelim Max Holloway Dustin Poirier maçına. Maç açıklandığından beri söylüyorum Dustin Poirier alacak diye. Burada Dustin Poirier 36 ama Max de 33 yaşında gençler. Max de hiç artık genç değil. Dustin diyorum gençler. Dustin Baba alacak diyorum, evet. Elmas parıldayacak olabilir. Gençler, benim argümanım şu. Max Holloway ile Dustin Hoffman diyecektim. Max Holloway ile Dustin'in daha önce iki maçı var. İkisi de Dustin'in galibiyetiyle sonuçlandı. Bir tanesi submission'la, bir tanesi de tüm dövüş boyunca Max Holloway'in vurduğu ama Dustin'in indiremediği ve dövüşü kaybettiği şekilde. Bak, 181'e 178 bitmiş maç. Tamam mı? Strike'lara bak. Dustin Poirier mi daha iyi güreşçi, Max Holloway mi daha iyi güreşçi? Hangisinin grappling'i daha iyi? Öyle düşünelim. Güreşi bir kenara bırakalım. Grappling, clinch'te kim daha iyi? Kim kimi sürükleyebilir clinch'te? Kim daha iri bir adam? Bu arada Max Holloway'in 1.80 olduğu hep aklımdan çıkıyor biliyor musun? Hep daha küçük bir adammış gibi geliyor bana. Ama adam 1.80. Poirier ortak kararla alır diyor Fahri. Dustin diyorlar. Hemen şuradan bir sorayım size bu arada. Bakalım siz ne diyorsunuz? Max mi? Dustin mi? Bir de oylamasını yapalım. Şimdi orada bir soru geldi, ona bakayım. Diyelim Dustin knockout'la kazandı. Emeklilikten vazgeçip Ilia ile kemer maçı ihtimali olur mu? Eğer kemer maçı yaptırırlarsa Ilia ile, o kemer çok ucuzlamış demektir. Çünkü Dustin Poirier'in kemeri hak eden bir formu yok. Sadece böyle mucizevi bir Galibiyet aldı diye Benoit Saint-Denis maçından sonra ve ortalıkta doğru düzgün rakip yok diye, ayrıca menajerlerinin falan da baskısıyla bu maç ayarlanmıştı Islam Makhachev'le. Ancak bence hak etmiyordu. Bir maçla kemer maçına çıkacağını sanmıyorum. Ancak bir maçla hani elbette UFC Rankings diye şuradan bakalım. Dustin'in karşısına çıkartabileceğin kim var? Şöyle bir koyalım. Lightweight'e bakalım. Siklet'te Dustin'in karşısına koyabileceğin kim var? Belki Dan Hooker derim ama gelecek seneye yetişir mi bilmiyorum. Belki Justin Gaethje. Hatta belki hadi eğlencesine seviyoruz diye Charles Oliveira. Charles Oliveira'nın bence hissesi bayağı düştü en son mağlubiyetten sonra. Kazanıp emekliye ayrılır ama Beyaz Saray için son bir paycheck, son bir maaş, son bir ödeme güzel olur diye düşünüyorum. Onun için de geri döner. Çoğu dövüşçü zaten emekliye ayrılıyor. Sonra geri dönüyor biliyorsunuz. İlgi çekmek için. Bir süre sonra ya da parasızlıktan geri dönüyorlar. O da mümkün. Max Holloway'in knockout gücü Justin Gaethje dışında pek gördüğümüz bir şey değil. Korean Zombie kariyerinin sonundaydı. Max Holloway'i daha önce de söylemiştim. Rakiplerine çok fazla kontra vuruyor. İlya Allah'ından bulsun. <laughs> Evet. Justin vs Dustin. Bak enteresan bir afiş olur. Ben Gaethje'yi zaten söylemiştim. Güzel olabilir. Ama Jon Jones bir SG diyorum. Jon Jones'u istemiyoruz. Beyaz Saray'da ya da hiçbir yerde. Başka hiçbir yerde istemiyoruz. Conor'ı da istemiyoruz. Aman aman istemez. Kaç kere dövüştüler zaten. Dustin Conor'ın tozunu alalı ne kadar zaman oldu. Conor bir de çıplak gelmeye çalışır oraya. Du Plessis alır diye düşünüyorum ama şimdi Max Holloway'in knockout gücü yok. Kolay kolay yok. Rakibine o kadar kontra vurmasına rağmen kolay kolay knockout edemiyor. Çok hızlı, çok iyi bir boksör olduğunu biliyoruz. Ama knockout edemiyor. Ve ikinci Dustin Poirier maçında gördük ki Max 10 tane vuruyor. Dustin Poirier bir tane vuruyor. Max titremeye devam ediyor round boyunca. Cüsse olarak hala daha büyük diye düşünüyorum. Dustin Poirier'in daha iri bir adam. Max'e yaramayacaktır. Ters gelecektir diye düşünüyorum. Conor olayı ne öyle bilmiyorum. <laughs> Ben Twitter'da bir gözüme çarptı, hemen kanalı çevirdim. Twitter'da herkese değiyormuş, öyle duydum.
Böyleyken böyle. Siz de diyorsunuz ki Dustin alacak. Max alacak diyen %21. Bu konuda da hemfikiriz gibi gözüküyor. Yarım saat olmuş, ben daha az olmuştur diye düşünüyordum. <laughs> Bugün Twitter dalgalı, evet. Twitter dalgalı gençler. Sakın yüzmeye kalkmayın bugün. Hava dalgalı. Gençler böyleyken böyle. 60 saat falan GTA oynadım. Bitiremedik. 4'te sonunda bug çıktı. Ama sonlara doğru çaldığımız müziklerle en azından biraz eğlendik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bekleyen arkadaşlar vardı. O yüzden bu seferlik 318'i canlı yaptık. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Yarın görüşürüz. Hadi eyvallah.